Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, kardeşime yaptığım mini game haritasının ikinci videosu arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi burada beş tane oyun var. E, lobiyi böyle yaptım. Şurada da yazıyor ki arkadaşlar abone olun. Lütfen abone olun arkadaşlar. Olurlar mı Yusuf? Abone.
Bence olurlar.
elli dokuz aboneyiz arkadaşlar. yüz abone olsak yeter bize. Şu an hedefimiz yüz abone. Hadi bakalım başlayalım uzatmadan. İlk oyundan başla, labirent ilk oyun.
On beş nokta beş sıfır, beş nokta sıfır sıfır.
Bu ne diyor? <laughs> Dur. Şöyle sesini kısalım ya. Konuşuyor falan. on beş nokta beş sıfır falan diyor. Labirent bir, labirent iki var arkadaşlar burada. Labirent birden başla bakalım. Labirent bire gidiyorsun hadi. Hadi Yusuf.
Dur tamam. Labirent bir. Ve
Aynen gir hadi. Evet arkadaşlar şu an labirentteyiz.
aa demirden.
Bakın labir, labirent bu. Yusuf bakmıyor bu arada. Ben de yanına geleyim de şöyle ha. Tamam. Böyle yapmaya çalış hadi. Dur o yapana kadar bekleyelim. Çıkmaz sokak mıydı orası? Evet çıkmaz sokakmış. Lan çık. Yusuf'u takip ediyoruz arkadaşlar şu anlık. O tarafa gitti. Labirent çok da büyük değil aslında. Küçük. Çünkü iki tane yaptım ya bir de. Burası da değil. Nasıl Yusuf? Demirden yaptım labirenti.
Güzel.
Ve burada zombi var arkadaşlar. Hem labirente P V P de yaptım savaşsın diye. Alırsın ya.
Aa üç canım var.
Hadi. Öldür şunu. Heh, öldürdü. Çürügeç çıktı neyse. Git bakalım. Buraya zombi koydum arkadaşlar. Bur- Burası... Ha, yaptın herhalde. Evet arkadaşlar buldu labirent. Şimdi labirent iki gir bakalım. Bu arada yazı da ekledim buraya. Güzel oldu. Bu sefer bu da altından. Harika yapmışım la ben. Allah kırdım yanlışlıkla. Dur Yusuf haritayı kırdım bir dakika. Tamam. Yusuf'u takip ediyoruz arkadaşlar şu an. Burası geldiğimiz yer. Bura büyük yaptım öyle. Sağdan gidiyor şu an. Sağda bir şey yok. Sağ, sağa çıkmaz sokak koydum. Bulamıyorsun galiba. Orası da değil değil mi?
Evet.
O zaman burası var. Arkadaşlar ben de yolu bilmiyorum lan, unuttum bir dakika. Yol nereydi la? Ben kendi yaptığım labirentte yolu bilmiyorum şu an. Unuttum.
Lan bir dakika ya. Yazmaz bir şey çıkıyor. Ne yapıyorsun? Ne kırıyorsun Yusuf? Bak kıra kıra gidiyor. Sinir ediyor bak beni ha. Yusuf nereden gidiyorsun ya sen? Buraya geldin ya sen.
Ya. Evet de ben yolu zormuş.
Biraz sesli konuş. Duyamazlar seni.
Öf tamam.
Hala sessiz konuşuyor ya. Arkadaşlar duyuyorsunuz mu şu Yusuf'un sesini bilmiyorum ama. Ya buraya geldik ya Yusuf. Geldiğimiz yere gidip gidip duruyor. Oraya da gittin kaç kere. Allah. Şu an çı- çıkış var arkadaşlar. Koydum, merak etmeyin, bulamıyor. Şu an sol ve sağa gitti bakın. Sabahtan beri buralarda geziyor. Bak gene oraya gitti ya. Git git hadi bulursun. Bak bura mıymış? Hep aynı yerlere gidiyor. Oh. Arkadaşlar ben ellemiyorum ya. Bırakalım. Ya sabahtan belli. Of Yusuf çıldırtacağım beni ya. Buraya bin defa geldim buraya. Bu ara nasıl vurdum lan ben sana? Arkadaşlar siz olsanız direkt bulmuştunuz bile. Yani. Bu bin defa hep aynı yerlere bakıyor. Ha, farklı yere gitti sonunda ya. Buldu bak, buraya git, gitmedin hiç. Neyse labirent bitti arkadaşlar. Buton bulmaca, tıkla bakayım. Ve buton bulmaca arkadaşlar, bu farklı buton bulmaca. Bak burada bulacak. Hadi bakalım. Şöyle alanı da göstereyim. Bayağı büyük. Oraya niye gittin şimdi sen? Ha? Oraya niye gittin? Öf çık ya. Uğraşamayacağım. Bu arada burada toprak var. Evet. Toprağı olan yeri tuğla yapalım. Çünkü sinir ediyor toprak. Tamam böyle iyi. Bu arada Yusuf neredesin lan? Burada parkur yapıyor. Burada mıymış buton? Şu an butonu sakladım arkadaşlar buralara bir yere. Bulmaya çalışacak. Buraya böyle bir mekan yaptım. Burada da yok. Yusuf'u bulamıyor arkadaşlar.
Ha, burası bak başlangıç.
Orada da toprak var ya. Buralar neden topraksa? Ha. Aynı şekilde geri yaptık arkadaşlar. Bu arada ben bu seriyi sevmeye başladım ya. Güzel mi Yusuf?
Bence de güzel.
Hem eğleniyoruz hem ben harita yapıyorum. Ben harita yaparken de eğleniyorum arkadaşlar Yusuf'la. Ama emek de veriyorum yani bayağı. Hop buraya geçtik. Bulamadın mı ya hala? Bir saattir arıyorsun ya.
Dur, oraya gelmedim ben.
Arkadaşlar ne yapıyor şu an bilmiyorum ama. Oraya çıkacak herhalde. Çıkamıyor. Yusuf bir saat onu mu deneyeceksin? Butonu bulamadı ya. Arkadaşlar ben size göstereyim mi? Butonun. Ama Yusuf'a göstermeyeceğim. Yusuf bakma lan bana. Arkadaşlar yavaşçadan göstereceğim ben size. Bakın şurada. Dur. Gördünüz mü bakın. Arkadaşlar. Görmüşsünüzdür artık ya. Gösterdim size. Ama Yusuf bilmiyor. Yusuf şu an parkur derdinde. Oha en üste çıktın. Yusuf nereye çıktın? İn lan oradan. Oralarda değil. Haritanın dışına çıktı. Yusuf iner misin orada? Orada değil diyoruz. Haritanın dışına mı koyacağım cidden ben? Şu an hala bulamadı ya.
Zormuş ya.
Arkadaşlar zor mu ya cidden? Çok kolay Yusuf. Zaten onlara gösterdim. Onlar biliyor nerede olduğunu.
Yusuf kaç dakika oldu, sen hala buton bulmaya çalışıyorsun. Daha ikinci oyun bu ha. Hadi hızlı ol ya, bir bulamadın butonu. Çok kolay ya arkadaşlar. Bakın. Siz görüyorsunuzdur artık bak. Ha şurada arkadaşlar. Ben gösteriyorum oradan. Görmüşsünüzdür artık. Yusuf ama çok kolay gerçekten. Arkadaşlar zor mu? Cidden yorumlara yazın, bu zor mu gerçekten ya? Çok da kolay bence. Ben hatta buradan bile görüyorsunuz. Şu an Yusuf göremiyor. Ben arkadaşlar orada. Ama Yusuf cidden yani şu daha bu oyundasın ya. Hızlı ol artık. on dakika oldu video, hadi ya. Hep aynı yerlere bakıyor. Şu an on dakikadır gerçekten sinir oldum bak ha. Yusuf pes ediyor mu? Pes ediyorum de.
Pes.
Pes mi dedin? Gel bak neredeydi göstereyim. Gel lan bak. Gel gel. Pes etti arkadaşlar. Göstereceğim. Bak şurada Yusuf, burada. Burada bak, burada. Oradan göremezsin. Biraz şu geriye git. Şuraya git. Oradan bak. Bu arada kırdım, bir şey olmaz. Bak orada ucunda.
Aa.
Gördün mü? Çok zor mu?
Bu arada oradan tıklanmaz ki.
Tıklanır. Tıklanıyor arkadaşlar, merak etmeyin. Diğer oyundayız. Parkur gir. Ve evet arkadaşlar, alın size parkur. Alın size parkur. Daha on dakika oldu, daha bu var. Helal ha, gene de iyi geçtin. Zor değil arkadaşlar bu da. Bakalım ben kaç kaçıncı denemede yapacağım. Dur. Game Mode sıfıra geçeyim, şunları da atayım. Yusuf ba- bana bakma bu arada. Ben Game Mode sıfıra geçiyorum arkadaşlar. Al, ama bu sayılmaz arkadaşlar. Bu sayılmaz, dur. Lan spawn point almadım mı ben? Tamam, aldık şimdi arkadaşlar. Şimdi başla. Arkadaşlar ben parkurda çok iyiyimdir. Hep ölüyorum. Hani güzel parkur oynarım gördüğünüz gibi.
O orayı biraz büyük yapmışsın.
Ben Yusuf'tan öyle bir iyiyim ki. Yusuf hep benim önümde oluyor. Beni geçiyor. Yani arkadaşlar böyle.
Ya ölüp ölüp duruyorum bir dakika ya. Hakikaten zor muymuş lan? Aslında kolay gibi gözüküyor arkadaşlar ama gerçekten zormuş. Lan ama orada tamam bekleyeceğiz, sabretmemiz lazım. Yusuf sabrederek oyna. Aynen sabret. Yavaş yavaş. Ben de sabredeyim. Ha böyle.
Hadi görünmez blok mu? Aa yok, oradaymış.
Yo ne görünmez bunu. Allah <laughs> ölmedim lan. Şansıma bak.
Geçtim ben.
Geçtin mi sen? Hop.
Spawn point aldım.
Ha.
Evet.
Arkadaşlar spawn point koydum. Tabi o kadar uzun parkur koymam lazımdı. Ya neden ölüyorum ben ya? Kolaymış aslında. Sen burada neden başladın? Yusuf?
Ben oradan parkur yaparken ben buraya düştüm.
Ha. Bu arada ben... Ne bilirsen orada ben de alacağım spawn point'i görsen. Arkadaşlar Yusuf beni geçiyor. Nasıl olabilir la? Ben parkurda iyiyim aslında.
Hop.
Gerçekten hiç sabretmiyorum.
Oo bak şey yapmış.
Hiç sabretmiyorum arkadaşlar. Sen neredesin ta?
Hadi. Kaldım ben.
Arkadaşlar inat ettim, Yusuf'u geçeceğim.
Hayır.
Parkurda hep Yusuf'u geçtim. Burada yenilmek istemiyorum. Bir de kendi parkurum arkadaşlar. Kendi parkurum.
Hayır.
Ay Yusuf buraya düştü. Ama ölüp oraya gidebilirsin aslında yani.
Sana vurdum orada. <laughs> Ölürken abi öldürecek. Neyse.
Tamam arkadaşlar sabredeceğim, geçeceğim. Yes, iyi gittim buraya kadar, hadi. Yapacağım ve yaptım arkadaşlar spawn point. Buradan buraya, buradan da oraya.
Hadi be, atlıyordum tam.
Arkadaşlar bakın ne yaptım buraya. Pistol yaptım buraya. Allah bu ne lan? <laughs> Dur oğlum zormuş. Yusuf orada ne geziyor? Ha geçiyorum bana bu arada.
Abi. Öldüm abi.
Oh geçtim be. Ve aldım spawn point arkadaşlar. Allah hadi. Hadi be. Bak burası çok güzel Yusuf. Sen de gel dedim. Yusuf'u bekleyek arkadaşlar.
Hayır. Çok az kalmıştı. Neyse. Ama çok güzel olmuş ha. Çok beğendim.
Parkur gerçekten efsane olmuş cidden Yusuf.
Sen mi yaptın?
Yok ben yapmadım Yusuf. Bir tane e, map indirdim. Oradan e, seninle beraber oynuyoruz. O zaman butonun yerini nerede bilebilirim <laughs> Yusuf, Allah Allah.
Hop.
Ben yaptım tabi. Gel de spawn point al artık.
Hop artık aldım.
Aldın emin misin? Ha, tamam. Bu sefer şimdi aldım.
Oo.
Ah be. Slime'da iyiyim arkadaşlar ben.
Hadi be.
Ama Yusuf hiç iyi değil.
Ya ben aslında slime'ı seviyorum da neyse.
Seviyorum da iyi değilsin işte. Sevmem sormuyorum. Ama bu sefer geçtik arkadaşlar. İşte bu. Bir dakika ya, ben buradan oraya atlaya... Yok atlayamam tamam. Arkadaşlar. Allah'a geçemedim. Geçemedim.
Su slime.
Arkadaşlar slime da iyiyim ya.
Hadi bak.
Hop uf ne güzel geçtim.
Hop.
Hop buralar kolay. Kedi merdiveni.
Hadi be.
Kolay dedim düştüm ilk defa lan. Bir dakika. Kedi merdiveninde ben iyiyim aslında. Lan hayır. Uf ucunda tutturdum. Slime de geç. İyiyim iyiyim iyiyim. Ha, iyiyim. Lan oğlum ters gidiyorum. Lan ters gidiyorum ya. Bir dakika. Hop. Hop. Lan geçemedim. Biraz daha şöyle. Slime'ı çok kolay yaptım. Yusuf ne geziyorsun orada? Oğlum atlasana. Sanki geçecek arkadaşlar. Allah geçemedim. Yusuf zor değil zor. Şunu geçer misin artık slime'ı? Ya arkadaşlar bu zor mu cidden? Şu zor mu Yusuf? Yaptığına bakar mısınız arkadaşlar? Kendisi geçemiyor, inadına bana vuruyor. Hiç komik bir şey yok Yusuf burada. Ben şimdi geçersem görürsün gene. Ben sana hep vuracağım.
Geçiyordum.
Tam geçeceğin anda vurursam görürsün sen de. Hadi şimdi. Ben de ona vurdum arkadaşlar. Geçirttirmeyeceğim. Yusuf bak video on yedi dakika sürdü. Sen hala bana vurmakla uğraşıyorsun ha. La bak ya şuna. Komik bir şey mi var Yusuf burada? Video on yedi dakika sürdü arkadaşlar. Bana vurmakla uğraşıyor. Kendisi geçemiyor. Biz seni bekliyoruz burada. Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Gel ya şuraya. Manyak arkadaşlar. İyice delirmiş bu. Dur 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 dur. Şuraya atla bak dur. Şuraya aşağı atla ben sana vurayım. Ama güzel vurdum. Şimdi ne yapacak? Tabii ki de Yusuf'un yanına ışınlanacağız. Bir dakika. Arkadaşlar çok uzun sürmesin diye yapıyorum. Çünkü video yüklenmesi çok uzun sürüyor. Video çok olunca. Ondan dolayı hemen bitirek şunu. Bak buralar kolay. Böyle böyle geç işte. Ne olur geç. Şurada düşme. Bas şimdi o tuşa. Tamam. Arkadaşlar dropper. Orada görmüşsünüzdür zaten. Dropper oynuyoruz. Hadi bakalım. Dropper'da upuzun bir şey.
Ay hep sevdim.
Herkes biliyor arkadaşlar bunu.
Aa ben anladım, oradan atlayacağız.
Ana çok kolaymış lan, bir dakika. Hayda. Hayda. Spawn point almadım mı ben?
Tam yapıyordum.
Ya tam da Yusuf ışınlanıyordum. Lan! Yusuf bir dur. Ya bak Yusuf ama ha sen de vurup vurup duruyorsun bak ha. Hala da vuruyor. Sen alıştın herhalde buna.
Aha ben buldum. Şuradan.
Arkadaşlar nasıldım? İyi gitmedim mi? Bir dakika yapacağım. Lan yapacağım yapamıyorum.
Tam geçiyordum.
Biraz geri geri şöyle hareketli atlayacağım bir dakika. Kolay çünkü arkadaşlar bu. Hop.
Ya.
Abi geçersem efsane olur ha böyle. Biz Yusuf'u bekliyoruz şu an. Yusuf geçerse ışınlanacağız arkadaşlar ona. Ben böyle hareketli bir atlamaya çalışıyorum. Ah be olmadı. Arkadaşlar olsa çok efsane olur cidden.
Hadi.
Hadi ya ol ya. Ah be olmadı.
Oldu. Ay tam dibindeydim gerçekten.
Oha bir dakika ben böyle yapmaya deneyeceğim. Be- arkadaşlar bir dakika. Oha yapacağım gibi lan bir dakika. Ayarlamak lazım bunu. Su nerede lan? Su orada. Şöyle gitsek. Allah biz nereye değiyoruz la? Aa ona değiyoruz arkadaşlar. O zaman çok yavaş atlayacağız. Bu arada taş kırıyordum az kalsın. Hadi be.
Hadi.
Ne olur. Lan ne yapıyorum ben? Ben nerede spawn point aldım? Oha. Yusuf ben, benim nerede doğduğuma bak.
Ya dibindeydim gerçekten.
Arkadaşlar bu ne? Ha? Abi ne yaptım ben az önce? Sabahtan beri havada doğup doğup duruyorum. Hop şöyle. Huu. Hop. Hop yirmi bir dakika oldu Yusuf geç artık. Yusuf geç şunu. Hop. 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 Oluyor da. Huu.
Arkadaşlar havalı hareket yapmaya çalışıyorum. Bir dakika. Lütfen ol be.
Hadi be.
Huu, başınız döndü bence arkadaşlar böyle yapa yapa. Ama artık ne olur geçeyim şunu. Ben de sinir oldum. Arkadaşlar normal bu geçilir la.
Aa, ben buldum.
Öyle aşırı kolay ki. Böyle geçsem. Oha yapıyordum. Arkadaşlar bu olsa. Buradan suyu tuttursam var ya. Artık ne diyeyim. Ya yapıyordum cidden. Orayı gördüm ya arkadaşlar, yapıyordum.
Abi ya vurma.
Sen bana vurarken iyiydi Yusuf Efendi. Arkadaşlar sabahtan beri vurmamış mıydı bana? Ya ben tamam ya, normal yapak, uğraşmayacağım. Of bu ne be.
Hala vuruyor.
Çok kolay Yusuf, sen geç bari.
Hadi. Ha yaptı.
Dibimde öldü arkadaşlar. Harikasın. İyi gidiyorsun Yusuf. Yapabilirsin. Sen bunu başa- başarabilirsin. Ama çok kolay ya. Arkadaşlar ben e, neden sabahtan beri geçemedim? Çünkü hareketli atlayış yapıyordum. Ondan dolayı. Yoksa bakın nasıl da geçtim. Ben de bir geldim arkadaşlar tekrardan. Bir daha geçeceğim. Abi kolaymış bak ya.
Hadi.
Aşırı kolay arkadaşlar. Bir daha geçeceğim bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Ya senin için daha ne yapayım? Al. Kırıyorum taşı al. Allah bu ne lan? Arkadaşlar taş kırınca bunlar mı geliyor? Bir dakika. Gel lan gel.
Hadi.
En iyisi şu arkadaşlar bence ya. Bak <laughs> yardım ettim, o saldırıyor. Neyse Yusuf hadi çık. Gel kaçak. Burası bizim için iyi değil. Burada bitiş var. Tıkla. Son oyundayız arkadaşlar. Bu ne be, bitmiyor. Doğru yol arkadaşlar. Hadi bakalım.
Doğru.
Evet bu doğru.
Bu yanlış. Haha, ne oldu lan? Ne oldu? <laughs> Oğlum niye ben öyle gidiyorsun? Helal be, geçti be, bitti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Çok uzun sürdü lan. Senin yüzüne bir parkuru falan geçemiyor.
<laughs> Neyse.
Buton bulmaca da arkadaşlar çok oldu. Hadi görüşürüz.